Kapatsana oğlum şu müziği. Nöbete gideceğim birazdan.
Yazık sana ya.
Bak emir vereceğim şimdi, sike sike kapacaksın onu.
Abo! 2 haftaya çavuş oldun diye sen bana emir mi vereceksin? Hı?
Oğlum bela mısın sen?
Belayım ya. Önce haftalarca kilitli odalarda çöp topladım, kesmedi. Tabur komutanı içtima alanında izmarit toplamamı emretti. Reddettim. Sonra askerliğim bir sene uzadı. Bu da ikinci sene. Hala daha 3-5 nöbetine giderim. Senin gibi de 5 tane poşet gönderdim. Hepsi de ya seve seve ya da sike sike bu Ankaralı Turgut'a alıştılar. Bence sen de seve seve alışmalısın.
Siktir lan.
Ulan biraz daha şansını zorla da ağzın üstüne gömeyim seni.
Görsene lan. Senden korkan senin gibi olsun lan.
Ulan 2 senedir senin gibi poşet...
Önce durumu telsizle bildireceğiz. Bizi bizden başka kimse kurtarmayacak, anlaşıldı mı?
Bekir, sakin ol koçum. Ben hemen arkanda olacağım. Zikzak çizerek koş, tamam mı?
Evet. Bir ölür, bin dirilir! Kısa dönem çıkarttılar, ona bile ağladınız be. Karı gibi zırladınız ibneler. Gencecik çocuklar burada içtima alanında içtima, nezle, Kral TV izleyerek geçiriyorlar. Hatta ölüyorlar lan. Utanmıyor musunuz?